Evet, merhaba gençler. Yeni bir videomuzla karşı karşıyayız. Çokgenler konusunu anlatacağım ben size bugün. Çokgen kavramı nedir? Kenar, iç, iç açısı, köşe sayısı, köşegen sayısı, bunlardan bahsedeceğim canlarım. Şimdi çokgen kavramı neydi? Çokgen kavramı neydi? En az üç tane nokta düşünüyorsunuz ve bunlar doğrusal olmayacak bakın. Doğrusal olmayacak. Bunları birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz kapalı geometrik şekle ve eğrisel yapıda kullanmayacağız. Bu şekle biz çokgen diyoruz. Hocam ne demek istiyorsun? Birinci noktam, ikinci noktam, üçüncü noktam canım. Bakın bunları çizgilerimle birleştireyim ben. Bir, iki, üç. İşte bu yapıyı arkadaşlar çokgen diyoruz. Bakın kesinlikle bakın ne olmadı? Açıkta bir yapı kalmadı. Çizgilerden oluştu. Bakın eğrilerden oluşmayacak. Bakın düz çizgilerden oluşacak. Açıkta bir kenar olmayacak. Mesela şu ifadem bir çokgen olmuyor. Neden? Hocam kapanmamış. Evet, bunu da anladım hocam. Hocam en az üç nokta dediniz, bir de doğrusal olmayan dediniz. Yani orayı bir açar mısınız? Doğrusal olsaydı nasıl olurdu? Hemen bir örnek vereyim. Şeklimi anladık. Geçiyorum. Doğrusal olsaydı bakın. bir, iki, üç. üç nokta. Bunları birleştiriyorum. Tamam hocam anladım ya. Bir alan oluşmuyor hocam. Bunlar yan yana oldukları için bir bölge oluşmuyor. Ondan dolayı siz dediniz. Doğrusal olmayan en az üç noktadan çokgen oluşur. Evet arkadaşım. Gerçekten öyle. Doğrusal olmayan en az üç noktayı. Hocam en azdan kastınız da şu mu? dört nokta olabilir. beş nokta, altı nokta. Sonsuza kadar gider arkadaşlar. üç nokta ise üçgen diyeceğiz. dört nokta ise dörtgen diyeceğiz. beş nokta ise beşgen diyeceğiz. N nokta ise n'gen diyeceğiz. Ve bu aslında neye benzeyecek arkadaşlar? Çembere benzeyecek ama asla çember olmayacak. Bakın çembere benzeyecek, kenar sayısı sonsuz olan bir çokgen düşünün. Çembere benzeyecek ama asla çember olmayacak arkadaşım. Biz ne dedik biz buna? Çokgenlerde ardışık olmayan köşelerde bahsedeceğiz. Şimdi şuraya bir gelelim ana sayfamıza. Çokgen çeşitlerimize bir bakalım tanımımızdan dolayı. Hemen ilk slaytımıza bakalım. Bakın arkadaşlar. Kapalı bir geometrik şekil. Biraz daha büyüteyim. Daha iyi anlayalım. Kapalı geometrik bir şekil mi? Evet. Eğrisel bir yapısı var mı? Yok. Açıkta bir yer kalmış mı? Yok. Arkadaşım bu bir çokgendir. Kaç kenarlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı bir çokgen. Tamam hocam anladım. Devam edelim. Hocam bak bu çokgen değil hocam. Sen ne demiştin? Açıkta kalmayacaktı. Bak açıkta bir yapısı var. Bu o zaman çokgen değil arkadaşım. Buna dikkat et. Başka hocam?
Hocam bu bildiğimiz çember. Bunun kenarla ilgili bir özelliği var. Yok. Yani hep yuvarlama ile ilgili. İnanın birinci sınıftan itibaren bu konuyu anlatıyorlar, biliyor musunuz? Yuvarlak mıdır, eğri midir? Birinci sınıfta var bakın. Bu bir çemberdir arkadaşlar. Bu bir çemberdir. Kapalıdır ama biz bu tanıma çember diyoruz. Çemberin tanımı şu arkadaşlar. Sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki sonsuz tane nokta kümesini düşünüyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz hocam? Bakın sabit bir noktam var. Ben sabitim. Kolum, kolum belli bir uzaklık. Bakın ben sabit döndükçe bir çember yayı çiziyorum. Çember çiziyorum. Biz buna çember diyoruz. Sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki bütün noktaların kümesine çember deniliyor. Burada eğrisel bir yapı söz konusu. Evet canlarım, devam edelim. Hocam bu çokgen gibi. Çokgen bakın kenarları var filan. Ya arkadaşım bak şurada bak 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 bak. Eğrisel bir yapı var ya. Eğrisel yapı bir tane daha olsa olmayacak. Bakın buna dikkat edin. Burada eğrisel yapımız var bakın. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu bir çokgen değil arkadaşım. Hemen devam edelim. Ee, evet. Hemen diğer yapıma. Şimdi çokgenlerle ilgili burada anlatmamış ama bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Dur canım şöyle. Evet. Şimdi bu çokgenimizi bir düşünelim. Ben bir şekil çizeceğim. Düzlem. Bir düzlem çizim arkadaşlar. Düzlemin ismi Ş düzlemi. Ş düzlemi. Düzleme ne demiştik arkadaşlar? Pürüzsüz levha. Bir tahta yüzeyi, bir masa yüzeyi, her neyse. Pürüzsüz levha. Bakın bir düzlemi düşünüyoruz. İçerisinde bir çokgenimiz var. Bu çokgen bu düzlemi kaç bölgeye ay- ay- ayırıyor? Ona bakalım. Şurası A. Şurası B. Şurası Ç. İçerideki noktalar. Şurası K. Şurası L. Şurası M. Aslında aynı harfleri vermeyelim canlarım. Burayı değiştirelim. A vermeyelim. Ç, B'yi kullanmış mı? Bunu da vermeyelim. Farklı olsun. Buramız T olsun. Şuramız J olsun arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Düzlemin iç bölgesi tamamen burası bakın. Düzlemin iç bölgesi. Hangi noktalar var? Ç, T, J. Düzlemin dış bölgesi. Düzlemin dışında olan bölge K, L, M noktaları var. Ve düzlemin üzerindeki olan noktalar A, E, D, C, B. Demek ki arkadaşlar bir çokgen düzlemi üç bölgeye ayırıyor. İç bölge, dış bölge ve kendisi. Buna dikkat edelim. Şimdi çokgenlerin kenar sayıları ile ilgili bilgi vereceğiz. Bir çokgen çizelim mesela. Çokgenlerin en küçüğü hangisiydi? Özür dilerim. Gel bakalım. Gel düzgün bir şekil. Heh. Çokgenlerin en küçüğü neyle başlıyordu? Üçgenle başlıyordu. Üç kenar olduğu için. Arkadaşlar bakın üçgenin bakın üç köşesi var. Oo. üç köşe. Tamam. Hocam kaç kenarı var? bir, iki, üç. üç kenarı var.
Tamam hocam anladım. Hocam bir, iki, üç. üç tane de iç açısı mı var? Evet. üç iç açısı var. E başka hocam? Bak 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 kenarlar uzatıyorum can dostum, güzel insan. Bak şimdi uzatacağım. Şimdi burayı dikkatli izlemeni istiyorum. Burası iç, iç açısıydı. Burası bir tane dış açı burada. Bir tane de dış açı burada. Hocam bir tane de dış açı burada mı? Hocam üç tane de dış açısı mı var? E hocam bunların hepsi üç oldu. Evet arkadaşlar. Bir çokgenin kenar sayısı neyse köşe sayısı da odur. İç açı sayısı da odur. Dış açı sayısı da odur. Köşe sayısı da odur. Hepsi, hepsi birbirine eşit. O zaman bir dörtgende dört iç açı, dört köşe, dört dış açı mı var? Evet. Bir beşgende beş kenar, beş iç, iç açı, beş dış açı, beş köşe. Evet. Hep böyle gider arkadaşım. Engende en köşe, en kenar, en iç açı, en de dış açı var. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi çokgenlerde arkadaşlar ne kavramından bahsedeceğiz? Köşegen kavramı. Köşegen kavramı ne? Köşegen. Bir çokgen düşünüyorsun. Çokgenin bir köşesinden komşu olmayan, bakın komşu olmayan diğer köşeye çizdiğimiz doğru parçasına biz köşegen diyoruz. Hocam bir örnek ver ya. Vereyim can dostum, güzel insan. Vereyim. Bak şimdi hop çokgenimi çizdim. Arkadaşlar genelde burada düzgüne çok yakın şekillerimiz düzgüne yakın çokgenler. Düzgün olmayanlarla ilgili de ben size bilgi mutlaka vereceğim. Biraz sonra. Şimdi bakın bir köşeden başlayacağım. Nereden başlıyorum? Hocam şuradan başla. Buradan çizgimi alıyorum bakın. Ya buraya gitsem rengimi de değiştireyim de. Buraya gitsem komşu. Buraya gitsem komşu. Hocam anladım. Sen karşı tarafa git diyorsun. Olay bu işte arkadaşım. Bu köşegen oluyor bakın. Bir noktadan ardışık, ardışık diğer köşeye gidiyorsunuz aslında. Komşu olmayan, komşu olmayan diğer köşeye gittiğim zaman çokgen, çokgenlerde ne elde ediyoruz? Köşegen elde ediyoruz. Bu birinci köşegen. Hocam şuradan çizseydiniz. Gitsem kenarın kendisi oluyor. Gitsem kenarın kendisi oluyor. Evet hocam ne oldu? Biz dörtgende ya da dikdörtgende fark etmiyor. Biz iki tane ne çizdik arkadaşlar? Köşegen çizdik. Hocam neden buradan başladın? Bir de üçgenle başlasaydın. Geleyim oraya. Ne olacak? Beni neyle korkutacaksın sen? Geldim üçgene. Hop, üçgenimi çizdim. Şimdi bakın hareketime başlayacağım. Bu köşeden başlıyorum. Canım gel. Ya gidiyorum. Allah Allah. Bu komşu. Buraya gidiyorum. Komşu. İyi hocam gidecek yerim kalmadı ki benim ya. Hep bunlar ardışık olmuyor yani. Bunlar hemen hemen komşu oluyor. O zaman arkadaşlar biz üçgende ne çizemiyoruz? Köşeyi Yok arkadaşım. Üçgenin neyi yoktur? Köşegeni yoktur. Neden? Komşuya gidiyorum. Direkt kenara elde ediyorum ben. Farklı bir yere gidemediğim için üçgende köşegen yok. Evet. Hocam hadi biraz farklı farklı şekiller elde edelim. Mesela şu beşgene bakalım mı? Bir beşgen çizelim biz büyükçe. Şöyle bir boş sayfa oluşturayım ben. Bir beşgen çizelim. Arkadaşlar size çokgen çizmenin kolay yolunu göstereyim mi? Gösterin hocam. Şimdi bir çember çizersiniz. Şöyle büyük. Bu da pek büyük oldu ya. Bir geri alalım. Noktamızı küçültelim. Bir çember çizin arkadaşlar. Şöyle. Evet. Mesela beşgen çizeceksiniz değil mi? Beşgen çizeceksiniz. Eşit aralıklarla arkadaşlar beş tane nokta koyun. bir, iki, üç, dört, beş. Bu noktaları birleştirin canlarım benim. Birleştirelim. Bakın. Rengimiz gri oldu. Farklı olsun. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hocam güzel oldu ya. Fikrinizi beğendim. O zaman biz çokgen çizeceksek, düzgüne yakın olmasını istiyorsak şunu yapacağız. Bir çember çizeceğiz. Altıgen mi çizeceksin? Altı noktayı koyuvereceksin ya. Yedigen mi? Yedi noktayı eşit aralıklarla serpiş, serpiştireceksin üstüne. Yani üstüne koyup koyup gideceksin. Daha mantıklı yani. Daha düzgün şekil çıkar. Çünkü defterlerimize biz çizerken genelde çoğu öğrencilerimiz zorlanıyor burada. Bu çember tekniğini kullanırsanız sevinirim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? beş tane nokta bulduk değil mi? beş noktayı koyduk. O beşgenimizi elde ettik. Hocam buradan neler çizeceğiz şimdi? Köşegenler çizeceğiz. Bakın buradan buraya gitsem kenar. Kenar. Oo. Bura kenar. Bu kenar komşu olmadı. Oo, buradan da köşegen çizdik. Tamam. Şimdi bu kenardan buraya gitsem kenar. Kenar. Oo, buraya gittim. Tamam. Oo, buradan da buraya gittim. Bu da oldu. Fark ettiniz mi? Her kenardan ikişer tane çıktı. Burada bir tane kaldı. Hocam iki, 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 iki. Hocam biz beşgenin köşegenlerini çizdiğimiz zaman özellikle düzgün beşgenin içerisindeki şeklimiz neye benzedi? Yıldıza. beş tane ne çizdik arkadaşlar? Tabii ki de köşegen çizdik. Hadi bir de altıgende gösterelim mi? Hadi gösterelim canlarım. Ne, nereden yardım alacağım ben arkadaşlar? Çember yardımı alacağım. Daha güzel oluyor canlar. Daha estetik oluyor. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen çizgimize de bakalım. Birleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgenimizi elde ettik değil mi? Çok güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir kenardan köşegenler çizmeye çalışacağız. Bunu da farklı renkle elde edelim. Mesela ne olsun? Sarımtırak olsun. Şimdi başlayalım mı? Şu bir, özür dilerim.
Tam kenarımızı çizemedik. Ah, oldu. bir, iki, üç. Hocam buradan da bir köşeden üç tane çıkabiliyor. Aa, bakın palet, ördek paleti, paleti gibi oldu gençler. Hemen şuradan bir, iki, üç. Hocam burada tamam oldu ya. Demek ki her bir köşeden üç tane köşegen çıkacak. O zaman buradan iki tanesi eksik. bir, iki, tamam. Bura üçledik. Üçledik. Hocam bura iki, burada iki. Hop. Arkadaşlar şekle bak. Hop. dokuz tane çizdik hocam. dokuz tane. dokuz tane çizdik. dokuz tane biz ne çizdik arkadaşlar? Köşegen çizdik. İyi de hocam şimdi bu bunun adedini sorarsa benim kafam karıştı. Adam mesela bir ongenin kaç tane köşegeni var derse ben böyle tek tek çizeceğim mi? Hani çizmek için zaman gerekli, işlem hatası yapmamam lazım, yani tek tek çizmem lazım, göremeyebilirim, atlayabilirim. Pratik kuralını da vereyim mi? Hadi vereyim. Şimdi normalde bunu biz yedilerde veriyoruz ama pratik kural şu. Kenar sayısı çarpı kenar sayısı eksi üç bölü iki. Şu benim çarpmam. Çarpmam. Evet. Hocam biz köşegen sayısını çizerken, bulurken böyle yapardık. Mesela ne? Biz neyi bulduk arkadaşlar? Beşgenin kaç tane köşegeni vardı? beş tane. Tekrar hatırlatır mısınız hocam? Bir tane beşgen çizip de hatırlatır mısınız? Bakın hatırlatayım ben. Bir tane beşgen çizeyim size canlarım. beş tane köşegen olduğunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş bir beşgen. Hemen köşegen sayısını buluyorum arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört. Şuradan da arkadaşım beş. beş taneydi değil mi? Bakın bu formülü kullanarak kaç tane olduğunu direkt bulabilirsiniz. Yapalım mı? Kenar sayısı kaç? beş. beş çarpı kenar sayısının üç eksiği. beşin üç eksiği iki. iki bölü iki. iki kere beş on. Bölü iki beş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani size büyük bir sayı verirlerse endişe etmeyin ya. Bu formülü kullanarak köşegen sayısının kaç olduğunu bulabilirsiniz. Mesela ongen. Ongene bakalım mı? Ongenin kaç tane köşegeni varmış? Elimizde çizmek zor ama formülü kullanırsak işin içinden çıkabiliriz. Hemen bakalım. Neydi? N çarpı n eksi üç bölü iki. Yani bu n dediğimiz ne oluyor biliyor musunuz? N genellikle geometrik yapılarda kenar sayısına verilen o semboldür, tamam mı? Yani kenar sayısı çarpı kenar sayısının üç eksiği bölü iki. Ben ongen dedim değil mi? on çarpı ondan üç çıkardım. yedi bölü iki. yedi kere on yetmiş bölü iki otuz beş adet köşegen çizilir arkadaşlar. Bakın bu formülü bulmazsak, bulamazsak veya bilmiyor olsak bunu çizmemiz gerçekten zor olacak ama bu size bir pratiklik kazandırmış oldu. Devam edelim canlarım.
Hemen şu yapılarımızı bir inceleyelim. Bakalım çokgen kavramı, çokgen olmayan kavramlardan birkaç tane örnek yapalım. Yukarıdaki şekillerden hangileri çokgendir? Şimdi birinciye bakıyorum. Kapalı bir geometrik şekil mi? Evet. Eğrisel bir yapı var mı? Yok. O zaman ben buna tikimi koyuyorum. Hocam bunlar birleşmemiş ki. Bu çokgen değil. Hocam bak kenar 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 eğrisel bir yapı var. Çokgen değil. Hocam kapalı bir, kapalı bir geometrik şekil. İçerisi kenarları var, köşeleri var. Çokgen. Hocam bu da aynı şekilde. Bu da bir çokgen. Bu hocam çokgen değil. Neden? Arkadaşım bak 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 bak. Olaya bak, olaya bak. Dışarıda kalmış, birleşmemiş. İçi boş, birleşme yok. İçinden akıyor su doldursak. O zaman bu da çokgen değil arkadaşlar. Hangileri çokgen? bir, dört ve beş. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Bakın eğrisel yapı olmayacak. Kapalı bir geometrik şekil olacak. Buna dikkat edeceğiz. T'ye baktık mı? Çokgen. Buna baktık mı? Çokgen. Hatta çokgenler özel yapıda ne oluyor bu? Paralel kenar olacak canım. Biz buna paralel kenar diyeceğiz altıncı sınıfta. Hemen geldik. Hatta şimdi de göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın kenar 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 eğrisel bir yapı var. Bak bu benim çokgenliğimi bozdu. İşte cevabım bu. Bu da düzgün bir altıgen, evet. Aşağıdakilerden hangisinin kenar sayısı diğerlerinden farklıdır? Kenar sayılarına bakacağız arkadaşlar. Kaç kenar var? bir, iki, üç, dört. dört tane. Kaç kenar var? bir, iki, üç, dört, dört tane. Kaç kenar var? bir, iki, üç, dört, dört tane. Demek ki bu farklı. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun beş tane cevabımız Denizli canlarım. Son sorumuzla bitireceğim. Bakalım arkadaşlarımızın yorumları var. Yine yorum yapmışlar arkadaşlarımız. Bir onları bir irdeleyelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tamam. Çokgenlerin köşegen sayıları aynıdır. Hayda. Ya arkadaşım bakın ben biraz önceki ne yaptık slaytlarımızda veya videolarımızda? Biz çokgenlerin yapısını incelediğimiz zaman her birinin köşegen sayısının farklı farklı olduğunu bulduk. Yapma Mesut. Mesut yapma. Yapma Mesut. Ayıp ettim Mesut. Yanlış söyledim Mesut. Evet. Bakalım Rabia kızımız ne diyor? Çokgenlerin kenar sayılarına göre isimlendirilir. E, Doğru. Mesela bir çokgenin kenar sayısı kaç? üç. Üçgen. dört dörtgen. beş beşgen. Rabia. Okey. Tamam. Şimdi devam edelim. Çokgenlerin iç açı sayısı ile kenar sayısı eşittir. Evet. Çokgenlerin iç açı sayısı, kenar sayısı, dış açı sayısı, köşe sayısı bunlar birbirine neydi? Eşitti. Canan. Tebrik ediyorum Canan. Hakan'ım. Çokgenlerin bütün kenarları doğru parçalarından oluşmuştur. Evet, eğrisel bir yapı olmayacaktı. Hakan tebrik ediyorum. Mesut tekrar et konuları. Kazanımlara bir daha bak Mesut. Tamam mı canım oğlum? Evet. Biraz sonra devam edeceğiz.